Merhaba arkadaşlar. Ee, biz böyle şey basketbol yarışı yapacağız. Bir tane YouTube'dan kan- e, YouTube kanalından bir tane konuğumuz var. O da çok yakından birisi. Gelebilirsin. O da abim.
Abim. Abimin kanalı Abdülkadir altmış bir ama A A
Hemen Civelek, Civelek.
Hayır, Abdülkadir Civelek altmış bir ama C A Civelek büyük, full hep büyük.
Abdülkadir Civel. Evet, A A'sı büyük. Bir de e, Abdülkadir Civelek'in A'sı büyük sadece.
Şimdi
Abdülkadir A büyük. Normal yazıyorsunuz. Civelek'le Civelek büyük hepsi.
Hepsi büyük.
altmış bir ile Civelek yan yana
Birleşik.
evet.
bitti. Bu kadar basit.
Yani siz yazdınız mı belki çıkar.
Tamam.
Bu kadar basit ya. Bu kadar basit.
Taş kağıt makasla e, birli sıfırlı ay birli ikili seçiyoruz. Başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Kaç kaç?
bir bir sıfır. Arkadaşlar abim bir, ben bir, Muhammed sıfır.
Ama sıfır sıfır hayır.
Bana ne?
Sıfırdan başlayalım. Başla.
İyi, bak Allah böyle dedi.
Bir, bir, sıfır. İki, iki, bir, iki, bir. Kaç?
üç iki bir.
Tamam, beklesin. Kaç?
Ya.
Üç, hayır.
iki bir üç bir iki.
Üç, üç, iki.
Üzülüyorum.
Tamam. Dört. E, dört. Kaç? Dört, dört, üç.
Ben
Yes, dört, dört, dört. Ah be. Beş. Abim beş. E, Abdülsamet'le ben dördüm.
dört. Şimdi Muhammed.
Her zaman her zamanki gibi yenen ben oldum arkadaşlar.
Evet, şimdi Muhammed'le ben yapıyorum. Bu sefer bu.
Final iki.
Evet, ikide bitiyor bu.
Bir, sıfır.
bir sıfır.
Tamam. Ah be.
bir bir. iki bir, bir sıfırdan iki bir.
Al. Başlattı.
İlk ben başlıyorum, bir de ben kazan.
Uy!
Yok artık.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl yaptım?
Görmediler, görmediler.
Böyle aldım, böyle yaptım. Sonra bir vurdum kafayı.
Yapamadım lan.
Hadi ver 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 ver.
Ah.
Kamerayı kesmeyelim babyler.
At hadi. Olmadı arkadaşlar. Bir de şu kenarları elli puan arkadaşlar. Şöyle çarptırma yüz puan.
Şöyle geç biraz daha kamerayı görsün bizi.
Gör, görmüyor mu?
Bilmem.
Atıyorum. Bir dakika iki şimdi. Sen de. Atıyor Abdülsamet arkadaşlar.
Arkadaşlar top burada.
Çok herkes görüyor beni.
Olmaz.
Attı ve gol oldu. Basket oldu.
bir sıfır.
Atan bir daha atıyor.
İki sıfır.
Ver, bende sıra.
Bir, bir.
Bir dakika, bir sıfır sıfır ver.
Bekle.
Uhuhu. Dünya atılıyor.
Arkadaşlar yapamıyor burada, şov yapmaya çalışıyor ama yapamıyor yani. Aa, atamadı.
Ver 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 ver.
Aa.
Arkadaşlar abimde sıra.
Kaç kaç?
Bir sıfır sıfır.
bir sıfır sıfır. Yani yüz.
Abi ya.
İkide biter bu.
Şu üstü kaçtı?
Yüz. İki yaptım lan.
Ver. Arkadaşlar buradan böyle atarsak e, yüz.
Yüz. Hayır ya oradan oraya iki.
yüz yüz evet yüz.
Oraya iki, oraya iki. Ya bir şey olmaz.
Zor oğlum, yüz yüz.
Onda bitsin onda.
yüz.
Oraya iki.
Aa!
Dur.
Hop.
Ne o?
Klasik, klasik, klasik.
Arkadaşlar atıyorum.
Ha.
Girdi.
Bir bir sıfır.
Aa, iki.
İki mi?
Ha, bu iki mi? Tamam.
Evet. Anda.
Üç.
Üçüm arkadaşlar.
Tat olmak.
Tamam susun. Ya dikkatimi bozdum bir daha atıyorum.
Zor gönül.
Susun. Sus. Heyecan.
Sen ilk atan kişi misin?
Zamanda.
Son mu?
Evet.
Oğlum ilk ben atıyordum.
İlk atan.
İlk ben...
İlk ben atıyorum, ilk ben atıyorum.
Hayır, bir, ilk, ilk ben kazandım ya.
Hayır, sen attın ya, sonra bu. En son.
Tamam, bu ikinci o zaman.
Tamam. Attıktan sonra benim.
Tamam ben, ben, ben beş mi oldum?
Üç.
Hayır, üç.
Üçsün.
Hayır dördüm.
Aa.
Üçsün. Ver.
Olmak zor gönül.
Zor gönül.
Uf.
Arkadaşlar gördünüz, bu top beni sevmiyor. Pota ve top benim ol, olduğu için beni sevmiyor top.
Arkadaşlar böyle bu cansız nasıl sevecek ki? Bu yani poto da cansız, pot da cansız.
Yamuldu bu da. Sen yaptın.
Attı ya abi.
Vay delikanlı
Kanlı
Kan gönlüm
gönlüm var.
gönlüm var.
var. Sen bu kurşunu yine mi yedin?
Sen bu kurşunu yine mi yedin?
Tamam susun şimdi.
Dur şunu. Dur şunu.